Gün geçmiyor ki Q C Y markası yeni model kulaklık çıkarmasın. Merhaba, ben Enes. Bugün Melobuds N elli model bir tam kablosuz kulaklığın incelemesiyle birlikteyiz. Melobuds serisinde Melobuds Pro ve Melobuds Neo olarak iki farklı model vardı. Bu ise N elli olarak konumlandırılıyor. Yani tam olarak ikisinin arasında denebilir. Aktif gürültü engelleme özelliği, altı mikrofonu, E N C gürültü engelleme özelliği, oyun modu ve çift cihaz desteğiyle dikkat çekiyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kendisi iki farklı boyda kulak silikonu, Type-C şarj kablosu ve kendisi geliyor. Şöyle bir tasarımına yakından baktığımız zaman üste doğru açılan bir kapak tasarımı mevcut. Kapakta bir sensörü yok. Kapağı kaldırdığınız zaman şu an kulaklıkların şarj olduğunu görüyorsunuz. Kulaklıkların telefona bağlanabilmesi için yerinden almanız gerekiyor. Ön kapak çok geniş bir şekilde tasarlanmış. Bu bence güzel olmuş. Yani böyle rahat bir şekilde kulaklığı buradan alabiliyorsunuz. Örneğin burada biraz daha yarım bir tasarım vardı. Bunda ise tam bir kutu tasarımına gitmişler. Melobuds Pro bu arada bu. Hani bu tip tasarımlara göre bence çok daha kullanışlı oluyor bu şekilde olan tasarımlar. Alt kısmında tip C bir şarj girişi mevcut. Yine buradan kırmızı yandığı zaman kutuyu şarj etmemiz anlamına geliyor. Kulaklıkların kendilerine geldiğimiz zaman ergonomik yapıdalar. Şu kısımlarında böyle aynalı bir tasarım yapılmış. Sürücü perdelerinde metal bir malzeme kullanılmış. Tasarım açısından Pro modeline çok benzediğini söyleyebilirim. Bir tık daha büyük. Şu kısımda şurada toplamda altı adet mikrofon mevcut kulaklık üzerinde. Yine şu kısımlarında dokunmatik alanlar bulunuyor. Tasarım olarak şöyle gördüğünüz gibi küçük olan büyüğün kutusuna girerken bu buraya sığmıyor. Yani ufak bir boyut farkı da var. Şöyle gördüğünüz gibi bunun çubuk kısmı da bir miktar daha kalın. Genel malzeme kalitesi fiyat bandına göre başarılı denebilir. Kulaklığın bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta dört ile birlikte geliyor. Suya karşı dayanıklılık olarak I P X dört sertifikası mevcut. Batarya performansı olarak A N C açık dört saat, A N C kapalı tek kullanımda altı saat. Yine kutuyla birlikte toplamda da A N C açık on sekiz, kapalı otuz saat boyunca pilin gittiği belirtilmiş. Hızlı şarj özelliği kulaklıkta mevcut değil.
Kulaklığı son ses seviyesine alarak ve aktif gürültü engelleme özelliğini açarak bir batarya testi gerçekleştirdiğimde üç saat yirmi dakika boyunca son seste müzik çalabildi. Şimdi kutuya bırakalım ve on dakikada ne kadar şarj olduğuna bakalım. Evet, on dakika geçmiş. Şimdi kulaklıkları çıkartalım. Ne kadar şarj olduğuna bakalım. Evet, yüzde yirmi olarak şarj olmuş.
Aktif gürültü engelleme özelliği kapalı bir şekilde son ses seviyesinde müzik testi yaptığım zaman da beş saat on beş dakika boyunca kulaklık müzik çalabildi. N elli modelinde ister sağ kulaklığı isterseniz sol kulaklığı ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz ve çift cihaz desteği de mevcut. Yani aynı anda iki telefona veya bilgisayar telefon şeklinde kullanabilirsiniz. Kızılötesi algılama özelliği, yani kulaklığı çıkardığımız zaman çalan parçanın durması ve taktığımız zaman başlaması özelliği mevcut değil. Kulaklıklar kutu dışarısında kapalı kaldığı zaman da uzun süre basılı tutarak kulaklıkları açamıyorsunuz. Kutunun içerisine bırakıp sonra tekrar almanız gerekiyor.
Kulaklıkta bir aktif gürültü engelleme özelliği olduğunu da belirtmiştim. kırk beş desibele kadar gelen sabit gürültüleri engelleyebildiği belirtilmiş. Aktif gürültü engelleme performansı açısından iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim. Elime geçen tüm aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar için özel bir düzenek hazırlayarak bir test gerçekleştiriyorum. Teste bu kulaklığı da soktum ve on ikinci seviyeye kadar gelen gürültüleri engelleyebildi. Yani bu seviyede neredeyse Pro modeliyle aynı seviyede denebilir. Yani aktif gürültü engelleme performansı açısından iyi bir iş çıkartıyor. Kulaklıkta bazen bu şekilde uygulamaya bağlanamama gibi durum olabiliyor. Bu tip durumlarda uygulamayı bu şekilde açıp bu ekrandayken kulaklığı kutudan çıkartırsanız veya kapağını kaldırırsanız kulaklık uygulamaya bağlanacaktır. Burada gördüğünüz gibi şeffaflık modu ve gürültü engelleme modunu değiştirebiliyorsunuz. Gürültü engelleme modunda uyarlanabilir, yani adaptif A N C olarak bir mod daha mevcut. Ben burada gürültü kısmını seçtiğim için burada en yüksek gürültü engellemeyi burada veriyor zaten. Burada yine gördüğünüz gibi rüzgar engelleme modu gibi modlar da mevcut. Böyle hafif derecede gelen rüzgarı engelleyebiliyor. Burada değişik bir durum olmuş. Şu uyarlanabiliri açtığınız zaman adaptif A N C olarak kulaklık uyarı veriyor. Ancak burada çevre uyarlanabilirliği olarak ayrı bir kısım daha eklenmiş. Bunun çok farkını hissedemedim açıkçası. Şeffaflık modu kısmında da kulaklık iyi bir şekilde mikrofonları tersine şekilde çalışarak dışarıdaki sesleri size verebiliyor. Yani burada şeffaflık modu gayet başarılı denebilir. Yanınıza birisi geldiği zaman kulaklığı çıkarmadan görüşmelerinizi kulaklık üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Yani burada aktif gürültü engelleme özelliği ve şeffaflık modu açısından iyi bir çıkardığını söyleyebilirim. Aktif gürültü engelleme özelliği kapalı mod ve şeffaflık modu arasında geçiş yapmak için sağ kulaklığa üç saniye basılı tutuyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi direkt modlar arasında geçiş yapıyorsunuz. Kontrolleri üzerinden özelleştiremiyorsunuz. Bu sabit bir şekilde kalıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de ilginç bir şekilde sol kulakla basılı tuttuğum zaman gene üç saniye oyun modunu açma kapama yapıyor. Bu da normalde ben uygulaması üzerinde oyun modunu üç kere aç kapat olarak ayarlamıştım. Yani bunu da buradan değiştirebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi oyun modu da yine aynı şekilde sabit bir şekilde kalıyor. Özelleştiremediğiniz kontroller kısmında. Bu arada uygulamasına da açmışken iyice bir uygulamasını da anlatalım. Sağ kulaklığım ve sol kulaklığım burada şarjını görebiliyorsunuz. Kutunun şarjını da görsek güzel olurdu. Kutunun şarjını burada göremiyoruz. Ses kısmına bastığımız zaman hazır equalizer modları var. Yine burada kendiniz özelleştirilebilir bir equalizer da ekleyebiliyorsunuz. Yine burada gürültü kısmı, ses yüksekliğini sağ ve sol olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlar kısmına bastığınız zaman da yine burada kontrollerini özelleştirebiliyorsunuz. Burada tüm kontrol imkanları sunulmuş. İsterseniz de kapatabilirsiniz. Yine uyku modunu aldığınız zaman kulaklıkların dokunmatikleri çalışmıyor. Oyun modunu açma kapatma, çift cihaz. Yine kulaklığı bula bastığınız zaman bu şekilde bir ses çıkartıyor yerini bulabilmeniz için. Planlanmış kapanma ve bip sesini seviyesi, bu uyarı sesini Çince yapma gibi kısımlar mevcut. Buradan da bir yazılım güncellemesi gerçekleştirebiliyorsunuz. Genel olarak uygulaması ara ara işte bağlanamama gibi bir durumu mevcut. Onun için de uygulamayı bu şekilde açık halde bırakarak kulaklığı yerinden kaldırdığınız zaman sorunun da önüne geçebilirsiniz. Yine bu yazılım güncellemesiyle birlikte bence bu sorunun da giderilmesi gerekiyor.
Kulaklığın merak edilen ses performans kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta on iki milimetrelik sürücüler kullanılmış. Son ses seviyesi epey yüksek diyebilirim. Yani son dönemde denediğim en yüksek kulaklıklardan birisi. Sesi gür ve yüksek, V şekline benzeyen, yani basların ve tizlerin biraz daha önde olduğu, genel kullanıcıya hitap eden keyifli bir sesi var. Yani çoğu kullanıcı bu ses karakterini sevecektir. Yine burada benzer fiyatı satılan Q C markasının Neo modeliyle bir kıyaslamak istiyorum. Neo modeli de sesler daha keskin, son sesi de biraz daha bozulma oluyor Neo modelinde. Son ses seviyesi benzer iki modelinde. N elli modeli biraz daha rafine ve bozulma olmuyor seslerde. Yine bas konusunda da N elli modeli daha yumuşak, hisli ve vurucu. Yine burada Melobuds Pro modeliyle de bu kıyaslayalım. Ses karakteri olarak Melobuds Pro ile çok benziyor. Sahne genişliği olarak Pro biraz daha geniş, az farkla. Yani genel ses çözünürlüğü açısından da Pro modeli önde diyebilirim. Yani yüzde yirmi yirmi beş oranında fark var. Yine burada Anker'in R elli i modeliyle de bu kıyaslayalım. Son ses seviyeleri benzer. Bas olarak R elli i modeli önde. Zilli çalgılarda, vokal ve tizlerde ise N elli modeli daha ön plana çıkıyor. R elli modelinde biraz daha koyu bir ses bulunurken rock ve vokal şarkılarda N elli modeli, bas ağırlıklı şarkılarda ise R elli modeli önde denebilir. Yani genel ses kaliteleri benzer. Yine uygulaması üzerinden burada gördüğünüz gibi equalizer'larını değiştirebiliyorsunuz. Özelleştirilebilir bir equalizer seçeneği de mevcut. Yani elli modeli genel kullanıcıya hitap eden, basların ve tizlerin ön planda olduğu V şeklinde benzeyen keyifli bir ses kalitesi sunuyor diyebilirim fiyat bandına göre.
Evet. Şu an sesimi Q C markasının Melobuds N elli model tam kablosuz kulaklığının mikrofonlarından duyuyorsunuz. Yol kenarında kulaklık ile bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek. Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları burada gördünüz. WhatsApp ve Telegram kanallarımda paylaşıyorum. Gerçek indirimleri kaçırmamak için mutlaka katılın. Açıklamalar kısmına linklerini ekliyorum. Şimdi diğer modellere geçelim ve mikrofon performansını N elli modelinin kıyaslayalım. Evet, şimdi hiçbir şartı değiştirmeden Melobuds Pro modeline geçtik. Bu modelde de yine altı mikrofon ve E N C gürültü engelleme özelliği var. Yani mikrofon sayısı ve gürültü engelleme teknolojisi olarak N elli modeli ile bu model aynı. Mikrofon performansları da aynı mı? Yorumlar kısmında belirtin lütfen ne duyduğunuzu. Evet, şu an sesimi Anker R elli i modelinden duyuyorsunuz. Bu tarz karşılaştırma videoları yapıyorum ki verdiğiniz paraya göre en iyi modeli alabil-, alabilin. Mikrofon performansı olarak. R elli i modeli de çok tutulan bir model. Bakalım mikrofon performansı olarak o modellerin ile yarışabilecek bir, e, mikrofonu mevcut mu? Evet, şimdi ise son olarak Melobuds Neo modeline geçtik. Bu modelde dört mikrofon ve yine E N C gürültü engelleme var. Bakalım dört mikrofonla altı mikrofon arasında bir farklılık oluyor mu?
Nasıl bir farklılık oluşuyor? Bu test sayesinde bunu da görmüş olalım. Eğer bu video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sağlam soğuk var dışarıda. Şimdi eve doğru geçiş yapalım.
Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman testte izlediğiniz gibi Melobuds Pro modeli bir tık daha iyi gibi geliyor. Yine burada Neo modeli ile çok benzer ses performansları. Neo modelinde dört mikrofon var. Bunda ise altı mikrofon var. Yani Neo modeli bir tık daha böyle o pürüzler az gibi iletilse de ben burada N elli modelinin mikrofonunu biraz daha başarılı buldum. R elli modeli ise, yani Anker R elli modeli ise diğerlerinin gerisinde kalıyor mikrofon performansı açısından. Bence mikrofon performansı açısından N elli modeli fiyat bandına göre gayet kaliteli bir mikrofona sahip denebilir. Gecikme kısmına geldiğimiz zaman oyun modu mevcut N elli modelinde. Oyun modu açık bir şekilde üç yüz seksen beş milisaniye, kapalı bir şekilde üç yüz altmış bir milisaniyelik bir gecikme süresi mevcut. Normalde oyun modu açık olan kulaklıkların gecikme süreleri yani yüz yirmi ile yüz seksen milisaniye arasında değişiyor. Bunda ise çok bariz bir düşme olmadı. iOS işletim sistemine sahip iPad'de denediğim zaman da yine oyun modunun o efektif etkisini alamadım. Yani bir yazılım güncellemesiyle birlikte bu sorun umarım giderilir. Yani normal kullanımda, günlük kullanımda veya standart oyunlarda herhangi bir şekilde bir gecikme hissetmiyorsunuz. Bu testler işte P U B G, Call of Duty gibi çok böyle rekabetçi oyunlarda fark edilebilir derecede bir gecikme bu. Günlük kullanımda fark edilebilecek bir durum değil. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak fiyat performans olarak çok beğenilen Q C markasının H T sıfır beş modeli vardı. Melobuds Pro modeli, diğer adıyla H T sıfır sekiz modeli onun yerine geçmişti. Yine Q C'nin T on üç A N C olarak bir modeli daha vardı ki halen daha satılıyor. Hani H T sıfır beş ile T on üç A N C en iyi model, en iyinin bir tık altı olarak konumlandırılıyordu. Bence burada yine aynı klasman olmuş. İşte H T sıfır beş modeli yerine H T sıfır sekiz modeli, T on üç A N C yerine de N elli modelini koyabiliriz. Yani burada aktif gürültü engelleme özelliği, mikrofon performansı ve ses kalitesi açısından bence fiyat performans olarak iyi bir yere konumlanıyor. Dediğim gibi ufak yazılım güncellemeleriyle birlikte videoda belirttiğim kısımlar da giderilirse eğer çok daha hoş olacaktır. Q C markası çok fazla sürekli ürün çıkartıyor gerçekten. Ben de yetişmekte zorlanıyorum. Umarım bu ürünlerin de bu ufak tefek sorunlarını yazılım güncellemeleriyle birlikte giderir. Yani burada çok fazla model çıkarmaktan ziyade mutlu kullanıcılar oluşturmak bence çok daha önemli. Siz burada N elli modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Bu arada gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları hem WhatsApp kanalımda hem de Telegram kanalımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında link mevcut. Size hangisi uyuyorsa ona katılabilirsiniz. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.